Herkese merhaba. Öteki Soruyor konseptine hoş geldin. Bugünkü bölümde ben ve öteki karşılaşması üzerine bir 10 dakikada paylaşımda bulunuyor olacağım. Şimdi insan neden kendisini bir ötekiyle karşılaştırır? Elbette bunun çok çeşitli sebepleri var. Ben 3 farklı sebep üzerinde duracağım ve kendimizi bir ötekiyle karşılaştırmıyor olsak nasıl konumlanacağız diye de bir ekleme yapıp belki daha çözüm odaklı bir ekleme yapıp burada bırakıyor olacağım. Şimdi öncelikle çocukluk çağında, erken çocukluk çağında ben eğer ki var olduğum halimden çok daha fazla büyük bir ceket bana giydirilmişse benim bugün kendimi bir ötekiyle karşılaştırıyor olmam çok beklendik. Ne demek istiyorum? Ben belki de böyle 4-5 yaşlarındayım ya da herhangi bir yaştayım ve sevdiklerim, yakın ilişkide olan kişiler ya da ailem, onlar kimlerse, anne baba olmak zorunda değil, diğer insanlar da yakın ilişkide olabilirler. Onlar böyle benim güzel olmamdan daha fazla bir güzellik atfediyorlar. Bir şeyi yapabilmemden daha fazla bir yükleme yapıyorlar. İşte ne kadar başarılı olduğumu, güzel olduğumu, hatta bunu belki bir başkasıyla karşılaştırarak yapıyorlar. Bak sen kimin kızısın, kimin oğlusun, sen bunları yapabiliyorsun. Hadi benim aslan oğlum, hadi benim güzel kızım. Yani bu gibi belki yüklemeler bazen söylemlerle, bazen temasla, bazen yetiştirme tarzıyla var olan o çocuğun var olduğu yaşından çok daha büyük bir ceket giydiriliyor. Şimdi burada bir boşluk var değil mi? Benim şu anda üzerime kendi cüssemden daha büyük bir ceket giydiğimi düşünün. O zaman ben onun altında böyle biraz kaybolurum yani aslında bir boşluk oluşur. Tıpkı öyle bir şey hayal edebiliriz. Şimdi bir sebep bu olabilir. Olur, budur diyemem. Olabilir. Bir diğer sebep. Ben geçtiğimiz yıllardaki yaşlarımda bu yaşımı böyle hayal etmemiştim. Ben 20'me, 30'uma, 40'ıma, 50 yaşıma geldiğimde işte şunları şunları yapacağıma, bunlarımın olacağını, işte evli olacağıma, evimin olacağını, arabamın olacağını, dünyayı gezeceğime, kimin hayali neyse geçtiğimiz yıllarda bugüne dair, eğer ki bu olmamışsa bugünkü yaşımda, bu da beni bir başkasıyla karşılaştırmaya götürebiliyor. Ve bu bahsettiğim iki karşılaşmanın ne gibi duygular yaratacağını üçüncü bir karşılaştırmayı da söyledikten sonra paylaşacağım. Üçüncü bir karşılaştırma, bu kapitalist propagandanın içerisinde sürekli olarak bir diğerinden bir ötekinden daha iyi olma, daha önde olma, bir yarış halinde sanki bir yere koşuyoruz. Bu hayatta yetişmemiz gereken bir şey var. Hep bir şey yapmamız lazım. Hep bir şey öğrenmemiz, üzerine bir şey katmamız lazım şeklinde daha fazla satın almaya, değil mi? Eğitimleri, kıyafetleri, belki birçok farklı mesleki ya da özel hayatımıza, işimize yarayacak ihtiyaç olan ya da ihtiyaç olmayan birçok şeyi aslında pazarlamaya yönelik bir sistem.
Bir de bu bizi bir ötekiyle karşılaşmaya çok götürüyor. Şimdilik bu paylaştığım 3 karşılaştırma sebebinin duyguları biliyoruz ki çok fazla yetersizlik olarak kendisini gösteriyor. Bu yetersizliğe eşlik eden bir geç kalmışlık. Ben geç kaldım. Hani hepimiz aynı gemideydik? Madem aynı gemideyiz, ben neden o geminin dışında kendimi hissediyorum? Böyle sanki kalkmakta olan ya da kalkmış ya da yol almış bir gemiye yetişmemiş, geç kalmış ya da son anda o gemiye tutunmaya çalışan biri gibi hissediyorum kendimi. Bu metafor aslında başlı başına bu üç ve belki daha saymadığım diğer karşılaşma sebeplerini tanımlayabiliyor. Bu duyguların yoğunlaşmasını karşılaşmayla aslında tetiklediğimizi görebiliyoruz. Her şeyin sanki göründüğü gibi olduğunu varsaymamız, böyle düşünmemiz daha da derinleştiriyor aslında bu tetiklenmemizi ve sanki her şey bir anda olmuş gibi. Şimdi bu karşılaştırmaların sebeplerini ve biz artık nerede durabiliriz'i paylaşmanın arasına da hiçbir şeyin hiç kimse için göründüğü gibi olmadığını paylaşmam önemli. Evet, bazı şeyler de göründüğü gibidir ama bu esneklikte kalabilmek ve hiç kimse için hiçbir şeyin bir anda olmadığını da düşünmemiz önemli. Ama bazı şeyler bazı kişiler için de bir anda olmuştur, esnekliğinde olmak. Değil mi? Aslında sosyal medyada özellikle şu sıra gördüğüm bir video tarzı var. Görünen, atılan videonun güzel, değil mi? Sesi güzel, görüntüsü güzel, estetik, profesyonel, çok işte kaliteli, zengin bir hayat ve gösterim var orada. Ama arka planı da atmaya başladılar. Bir bakıyorsun orada çok komik şeyler dönüyor veya böyle çok da göründüğü gibi mükemmel bir yerden değil, daha doğal, daha hayattan süslenmemiş haliyle ki orada bile belki de çok da göründüğü gibi değil ama bir arka plan var. Şimdi tekrar ediyorum, her şey göründüğü gibi, yani hiçbir şey göründüğü gibi değil. Fakat göründüğü gibi olan görüntüler de var sosyal medyada, hayatlarımızda, ilişkilerimizde ve yine hiçbir şey bir anda olmadı, olmuyor ama bir anda olan şeyler de var. Yine sosyal medyada, özel hayatımızda, işlerimizde. Şimdi bu bağlam gibi olsun bu ikisi ve biz şimdi karşılaştırmayla nasıl duracağız onu paylaşmak istiyorum. Şimdi bir şey olmuyorsa onun olmayacağını, olamayacağını da bazen kabul ederek, yani sonda söyleyeceğimi başta söyleyerek paylaşmak istedim. Çünkü şu oluyor, ben kendimi bir ötekiyle karşılaşmadım, yine olmadı, yine olmadı. Şimdi gerçekten bazı şeyler olmuyor. Biz bazı şeylere karşılaştırsak da kendimizi bir ötekiyle, karşılaşmasak da geç kaldık. Ya da bazı şeylerde yetersiz. Ama bu bir şeyi sürekli oldurmaya çalışmak da aslında bir yere koşmanın, kendimizi yine bir ötekiyle karşılaşmanın meselesi. O yüzden biraz bir şeylerin olma halinde kalabilmek.
Olmadığında da kalabilmek aslında. Ne demek istiyorum? Yani bir karşılaşma yapmadan tabii ki, ki bu arada biz hepimiz muhakkak ki kendimizi bir ötekiyle karşılaştırıyoruz. Özel hayatımızdan, iş hayatımızdan, hobilerimizden, hiçbir şey yapmamaktan böyle bir karşılaşma hep var. Bunun insani ve doğal olan olduğunu paylaşayım ama karşılaştırmanın sebepleri ve karşılaşma yapmadan, olabildiğince bu kadar yoğun yapmadan nasıl konumlanabiliriz ondan bahsediyorum. Bizler parmak izi gibi biricik varlıklarız ve bu parmak izi gibi olmanın içerisinde çok biricik yaşantılarımız var. Muhakkak ki herkesin kendi hayatında zorlukları ve kolaylıkları var. Ve o biricik olmanın da farklı farklı deneyimleri var ve bazen de o karşılaştırmayı yapmadan şey diye biliyor olmak. Yani bir bildiğim vardı. Onun da bir bildiği var. Beni işe almadığına göre. Benim onunla bir şeyler içme teklifime olumlu yanıt vermediğine göre. Bir bildiği var. Herkesin bu hayatta bir bildiği var. Bu hayatın bir bildiği var. Bunu söyleyebiliyor olmak bazen. Çünkü biliyoruz ki hiçbirimizin hayata başlama noktası aynı değil. Yani adaletli değil. Hiçbirimizin başladığı düzlem böyle bir eşitlikte değil. Zemin eşit değilken karşılaştırmak çok adaletsiz geliyor. O aynı noktadan başlamadığımız için o da adaletsizliği derinleştiren, karanlıklaştıran bir yere götürüyor aslında. O yüzden hayatın akışına girebilmek, bunları görerek, okuyarak bizde hangi duygulara temas ettiğini fark ederek bunu kendimizle ve mümkünse yakın ilişkide olduğumuz ötekilerle ya da bir başka öteki olan terapistimizle bunu bir masaya yatırmak, analiz etmek. Bunlar bunlar oldu ve bu meselelerde kendimi şununla karşılaştım ve böyle duygular uyandı bende. Bunu kendimizle en başta bakmamız, çalışmamız, analiz etmemiz çok kıymetli. Çünkü buna bakmadığımızda bir ötekini hep böyle idealize ettiğimiz, şuraya koyduğumuz bir senaryo artarak, tekrar ederek iş, özel, hobi, hayat devam ediyor. Ama ben bunu idealize etmediğimde, daha eşit bir ilişkiye getirdiğimde, onun yaptığını ben de kendi yeteneklerim ve değerlerimle, kendi bildiğim yerden, kendi hayat hikayemden yapabilirim. Bu o kişiyi buralarda tutup buradan oraya zıplamak gibi bir şeye götürmüyor. Çünkü karşılaştırma ve onunla beraber gelen yetersizlik ve geç kalmışlık. Biz buradayız. İdealize ettiğim, o arzu ettiğim idealdeki hayatı yaşayan kişi burada. Ben buradayken buraya atlamaya çalışıyorum. Atlayamadığımda hani aynı gemideydik. Geç kaldım, aşağıdayım, yetersizim gibi bir algı ve düşünceye gidiyoruz. Bir de biraz önce söylediğim sebeplere ve duygulara bakmadığımızda daha kırgın, küskün, karanlık bir yere gidebiliyoruz. Ama hayır, eşit şartlarda olmasak da eşit ilişkideyiz ve o eşit şartların olmamasını da ben kendi hayatı bildiğim yerden nasıl nispeten eşit bir yere getirebilirim? Bunun hikayesi de gerçekten ben bunu yaptıysam bir bildiğim var. O kişi bana dönüt yapmadıysa, dönüş yapmamışsa bir bildiği var. Hayatın bir bildiği var. Zaten aynı eşit zeminden başlamadık hayata. Bir de bu adaletsizliği ben kendime yaptığımda çok daha karanlık ve çok daha işin içinden çıkılmayacak kırgın ve küskün bir yere götürebilirim kendimi. Şimdi ufaktan burada bırakıyorum. Ben ve öteki karşılaştırması nerede, nasıl, sebepleri neler ve görünen ve sanki bir anda oluyormuş düşüncesi, algısı ve tabii ki de karşılaştırmadan nasıl konumlanabilirim? Çünkü hayatın bir bildiği var, benim bir bildiğim var, bir ötekinin bir bildiği var ve hiçbirimizin başlama noktası aynı değil, eşit değil, zemin eşit değilken de karşılaştırmak çok adaletsiz olur deyip böyle bir özetle de burada bırakmak isterim. Bir sonraki bölümde görüşene dek kendine iyi bak.